Arkadaşlar merhaba. Bu hafta kamp videosu yok. Bu hafta İzmir Karavan Fuarı var. İzmir Karavan Fuarı'nı gezmeye gidiyoruz sizlerle birlikte. İçeride zaten tanıdık firmalar da var. Bunları da ziyaret ederiz. Birlikte birazcık karavan fuarını görürüz. Böylelikle hani yeni gelişen teknolojiler olsun, ekipmanlar olsun, karavanlar olsun, tasarımlar olsun bir fikir sahibi olursunuz. Şimdi girelim içeriye, bir gidelim gezelim bakalım. Bakın girişte şöyle birkaç tane daha hol var. Fakat e, bunları direkt es geçiyoruz. Onların girişleri ücretli. Biz şimdi direkt karavan standı, karavan fuarının olduğu yere doğru devam ediyoruz. O da üst katta. Şuradan biletimizi alalım. Eyvallah. Evet, fuara girdik. İlk fuara girdiğimizde bakın hemen karşımızda bizi Capella karşılıyor. Sağ yanımızda Karavan Keşif. Sol yanımızda neymiş burası? Muson Karavan karşılıyor. Şimdi biz e, buradan böyle yavaştan bir önce ilerleyelim. Ne var ne yok bir bakalım. Bu arada Capella'nın e, gördüğünüz gibi fuara özel fiyatları da yazıyor. Geçen sene de çekmiştim. Burada Nidus Karavan var. Şimdi biz şuradan bir ilerleyelim. E, bir bakalım, tanıdıkları bir görelim. Ondan sonra devamını çekeriz. Bakın burası Can Karavan. Bizim Emre abinin de sponsoru aynı zamanda biliyorsunuz. Karşıda kırk beş Plus. Sağ tarafta Macera Van.
Ali hocam gel bak.
Bakın. Burası hala Can Karavan'ın yeri. Burada ne var? Luxer Karavan var.
Hemen sağ tarafımızda Nomad One var. Bakın burada da şöyle göstereyim ben size. Burada da çok sevdiğimiz bir stand var. Burada da bir tane yakışıklı var. Gel.
Suat Bey hoş geldiniz.
Ondan sonra burada böyle çok büyük bir tane patron var. Burada çok büyük ikinci patron var. Nail abicim merhaba. Hüsnü abicim merhaba.
Gördün mü bak? Diyorum sana bu adam.
Burada bir tane böyle var ya, böyle hamam böceği var. Burada bir tane böyle böcük var.
Dedim YouTuber diyordum, inanmıyordum bak.
<laughs> Nasılsın abi? Sağ olun, hoş geldiniz. Arkadaşlar Yatek Karavan Ege bölgesinin, belki de Türkiye'nin en büyük karavan malzemeleri toptancısından bir tanesi. O yüzden ben şimdi aşağıya iletişim numaralarını koyacağım. Bakın sahibi burada Nail Bey. Ee, kardeşi Hüsnü Bey burada. Diğer kardeşi Mehmet Bey orada, ilk girerken karşılaştınız. Numara, irtibat numarasını koyacağım. Ee, onlara ulaşırsanız size, hatta dur şimdi Nail abiden de bir indirim kopartırız. Ee, benden gittiğinizi söylerseniz tüm ürünlerde keyifli bir indirim yapacaktır diye düşünüyorum. Nail abicim, şimdi e, benim takipçilerimden gelen olursa indirim yapacak mısın onlara?
Yok.
Ayıp ya. Vallahi. İndirim yapacaksın değil mi?
Yaparız yaparız ya.
Tamam. Bakın direkt patrondan aldınız sözü. Benden söylemesi. Yüzü burada. Aha bakın bu yüzü ezberleyin. <laughs>
Eyvah yandık.
Bakın burada da bir tane böcek var. Böcek. Ama kızın esnekliğini görüyor musunuz bu böceğin arkadaşlar? He? Hanımefendi sadece böyle tek bir hareket mi yapacaksın? İzleyenlere sadece bu hareketini mi göstereceksin?
Dışarı çıkacak şimdi o. Çık dışarı.
Hadi bakalım, ben çekiyorum seni. Bakın şimdi. İyi maşallah be. Esnekliğe bakın, esnekliğe.
Ama müziksiz olmuyor ki. Ya.
Ama telif geliyor.
Ha.
Siz hiç isminizi söylemediniz. Efendim? Tuğçe. Ha, çok memnun olduk. Artık izleyenler Tuğçe'ye yorum yapsın, kalp bıraksın yorumlara, olur mu? Tamam, memnun olduk. Bakın arkadaşlar, B R N Karavan Mobil Servis sahibi Baran Bey burada. Baran Bey bir dakika, şu mikrofonu ben şöyle bir öne alayım. Baran Bey, şimdi siz ne yapıyorsunuz abi? Onu bir anlatır mısın bana?
Abi ben milletin pay, böyle pelperişan ettiği karavanları, milletin darma duman ettiği o güzelim elektrik sistemlerini kullanılabilir, mutlu, mesut bir karavancı ile birleştiriyorum.
Zaten bu enerjim varsa yapmamam mümkün artık.
Aynen, aynen öyle.
<laughs>
Abi şimdiye kadar şimdi şöyle söyleyelim. Yapamadığımız karavan olmadı evvelallah. Bundan sonra yapamayacağımız da karavan olmasın.
Bunu ben birebir gözlerimle gördüğüm için yani çok net olarak referans olabiliyorum arkadaşlar.
Yani teşekkür ederim. <laughs> Yani on iki volt buzdolabından tutun işte e, karavandaki tüm solar sistem ıbık gıbık, değişik değişik. Ya bunu kim yapacak denilen işler dönüp dolaşıyor beni buluyor.
İşin özü arkadaşlar, Baran Bey'e ücreti <laughs> dahilinde istediğiniz her işi yaptırabilirsiniz. <laughs> Ben şaka bir yana alta iletişim numarasını yazacağım. Ee, Baran'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Danışmak istediğiniz, yaptırmak istediğiniz karavanla alakalı işleriniz için. Ee, mümkün olduğunca yardımcı olur sizlere.
Rota hazır referansıyla geldikleri takdirde işlem süresi boyunca kahve bedava.
Ha. Sadece bu mu?
Gerisi sürpriz.
Tamam. Bunun da sözünü aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada hemen çelik karavan var. Hemen yan tarafında neymiş bu arkadaşların adı? Orbita karavan. Burada kahveler var. Zaten diğer taraf arkadaşlar tiny house'lar geliyor genelde. Ee, açıkçası çok fazla bir çok fazla bir motokaravan firması göremedim doğru düzgün. Burada mızrak karavan. Burada <laughs> hamburger yapan bir e, işletme. Burada Umay karavan var. Bu tarafta zaten e, aksesuar ürünleri satan yerler var daha çok. Burada Ankara One Kulüp, Ayaz Karavan, Nefes Karavan. Aa, burada ne varmış? Dream House, Oscar Karavan. Ve buradan gittiğimiz zaman tekrar zaten başa dönüyoruz. Arkadaşlar fuar genelde çekme karavanlardan oluşuyor. Ee, ne yazık ki demek istiyorum. Bu arada e, fuarın tam ortasında Vosmer bir büyükçe bir stand açmış. Burada e, araçüstü çadırlarını, kendi yapmış oldukları Volkswagen'e karavanları ve Transporter'ın e, pop-up versiyonunu tanıtıyorlar. Bunun dışında motokaravancı açıkçası göremedim yani. Burada Inka karavan var. Ama çekmelerden bakın e, size şöyle göstereyim. Mesela burada Nidus karavan var. Alfa üç doksan modeli iki yüz altmış dokuz liradan başlıyormuş. En azından size şöyle bir içini göstereyim. Gayet ferah görünüyor. Onun dışında e, Inka karavanın yine üç seksen modeli Pearly adı altında. Bakın onu da şuradan göstereyim.
Gayet ferah görünüyor. Ya şimdi bunları çok fazla böyle içeri girip detaylı göstermek ne bileyim arkadaşlar ya. Yani ben çok çekme karavancı olmadığım için ama bakar mısınız? İçerisi gayet ferah görünüyor. Burada bir çıkabilen masa var. Webasto buradaki koltuğun altında. Ee, her tarafa Berhimi'nin camını kullanmışlar. Gayet güzel görünüyor. Fiyatına gelince şöyle bir size fiyatını da göstereyim. Fuara özel üç yüz yetmiş bin lira arkadaşlar. Evet, şuradan şöyle bir devam edelim. Burada Luxer'in e, yan tarafta Luxer'in var. Burası ne karavan bilemiyorum. Burayı Kurt karavanmış. Zaten şuradaki pençelerden belli. Burada Z T K karavan var. Bu arada e, bunlar alüminyum kompozit genelde veya C T P'den yapılıyor arkadaşlar. Ha, benim buradaki bulunma amacım e, motokaravanlarda ama ne yazık ki bunu çok fazla gösteremiyorum size. Çok pardon.
Karavanların en şeyi.
Buraya motokaravan görmek için geldim ama açıkçası ne yazık ki göremedim çok fazla bir şey. Şimdi burada e, Wendy karavan var. Birazdan bunu da inceleriz. Burada bakın Ülkem abi var. Nasılsın abi? İyi vallahi, sağ olasın. Bu karavan satıldı herhalde.
Evet, satıldı.
Satıldı ama e, benim takipçilerime şöyle bir nasıl bir işçilik yaptığını göstermek isterim eğer müsaitsen abi.
Tabii ki. Tabii tabii buyurun.
Şöyle önce bir çekeyim, ondan sonra bir bilgi alayım senden.
Aha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, girişlerde çok güzel böyle ledler karşılıyor. Aynı zamanda kapılarda sineklikleri mevcut. Üst tarafta gayet şık bir kontrol paneli yer alıyor. Yine e, saklama alanı gayet yeterli. Ön iki koltuk dönebiliyor. E, ortada e, gayet güzel bir masa ayağı ve tabii ki deri kaplamalar bayağı güzel. Berhimi'nin burada camları kullanılmış. Güzel saklama alanlarının işler yapılmış. Arka tarafta e, Thetford'un bir tane buzdolabı var. Kaç litreydi abi bu? doksan litre buzdolabı var. Hemen şöyle banyomuza baktığımız zaman burada kasetli tuvaletimiz var Thetford'un. Bu arada çok güzel bir e, banyo tasarımı olmuş abi. Vallahi ellerine sağlık. Gayet şık görünüyor. Arka tarafa geldiğiniz zaman alt tarafta bir saklama bölgesi var. Eni bir otuz mu yatağın? bir altmış beş. bir altmış beş. Eninde bir bir seksen altı maşallah.
bir seksen altı. Aynen, bir kırka bir seksen altı.
Vallahi tertemiz. Hemen zaten yatak başında bir tane televizyon koyulmuş. Oldukça şık okuma lambaları da üst tarafta gördüğünüz gibi yer alıyor. Vallahi pırıl pırıl görünüyor. En azından şimdi gidelim bir aşağı bir bilgisini alalım.
Ülkem abicim, öncelikle hayırlı olsun satılmış karavanın.
Teşekkür ederim. Aynen.
Ee, şimdi böyle bir karavan yaptırmaya kalktığımız zaman ortalama maliyeti ne oluyor?
Evet, bu gördüğünüz direkt aracın kendi maliyeti, iç dönüşümü lityum aküler de dahil olmak üzere ithal ürünler kullanılarak yedi yüz elli bin T L.
Hı hı. Evet.
Bu aracın iç dönüşümü.
yedi yüz elli bin lira anahtar teslim fiyatı.
Anahtar teslim, evet. Araç sizden, yapım bizden şeklinde.
Yeriniz neredeydi Ülkem abi?
İzmir Aliağa.
Aliağa'da.
Biçarova İzban durağının tam karşısında sanayi sitesi. Türk Türk istasyonuna beş yüz metre mesafede.
Tamam. Tamam.
Teşekkürler.
Abi görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Artık bu kısım arkadaşlar e, tiny house'lardan işte böyle ev yapılarından oluşuyor. Karavan kısmı geride kaldı. Vallahi toplasan üç tane e, karavan firması vardı. Motokaravan olarak diğerlerinin hepsi çekme karavan. Bu durum vallahi beni üzdü, ne yalan söyleyeyim. Şimdi şöyle baktığımız zaman burada e, kamp ürünleri satan e, firmalar var. İşte e, Pusula Outdoor, ondan sonra Camp to Go. Burada hatta Camp to Go'nun çok güzel bir semender modeli var. Bunu internette görmüştüm. Bayağı bildiğiniz fıstık gibi ufacık bir model. Aynı zamanda burada bakın böyle kamp ürünleri satılıyor. Camp to Go'da bulunan bütün ürünleri buradan gelip alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir detayı var. Şimdi bu holden çıktıktan sonra arka hole geçiyoruz. Arka holde de e, böyle dört çarpı dört offroad ekipmanları satan yerler var. Sanırım bir de tekneler var. Onu bir göreceğiz. Aa, burada yarış arabaları var. Akut'un bir standı var. Burada S P X zaten e, fuarlara standart katılıyor. Her fuarda e, S P X'i bulabiliyoruz. Onun genişçe bir standı var. Eskiden Decathlon vardı ama bu sene galiba Decathlon yok. Yine de bir bakarız. Bakın burada S P X'in ürünleri var. Bayağı indirimli satıyorlar. Burada çok güzel bir klasik araba sergisi var arkadaşlar. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Huhu. Fıstık gibi ya. Ama şuranın güzelliğine bakın şu arabalara. İzmir Klasik Otomobil Derneği sanırım İSKOT. Vallahi şahane.
Anahtarı bulan varsa lütfen danışma noktalarımıza teslim etsinler.
Vay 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 vay. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? bir nokta bir motor. Trabant marka. <laughs> Arkaya da bir tane daha kendisinden yapmış. Uf, iki yüz yirmi sekizin güzelliğine bakın ya. Vay be. Evet, bu yanda başka bir şey yok. Şöyle bir gidelim. Burada Kamp Karavan Derneği. Uuu, ışıklara bak.
Astern Mobil diye e, burada soğutma mobil sistemleri satan Hot Barbecue'nun standı. Burada Neta'nın standı var. Yine tabii ki Tiny House'çular, yine geri döndük. Çünkü zaten alan bu kadar. Yani iki bölümden oluşuyor toplamda. Daha fazlası yok. Ops. Private mini bar. Vay, çok güzel. Şahane. A T Y kompost ürünlerin ee, imalatçısı. Burada kompost tuvaletler imal ediyor. Burada artık zaten başka bir şey kalmadı. Buradan da geriye döndük. Hüsnü abicim, nasıl fuar böyle bu ya?
Niye?
Abi çekme karavan dolmuş fuar.
Gayet motokaravancılara pek
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu fuarın en güzel standısına.
öyleyiz.
Ya öylesin tabii. <laughs> Gerçekten öyle. Dolu, ürün gamı fazla. Yani abi bu arada başka ürün gamı olan yok. Hani ürün gamı fazla diyorum da başka ürün satan firma yok.
<laughs> Başka kimse yok.
Ne yazık ki arkadaşlar. Yani hani tanıdığım için söylemiyorum ha.
E zaten bizim Türkiye'de zaten Türkiye'de zaten bizim e, gibi malzeme satan bir firma yok. Biz Türkiye'de lideriz şu an. Yaklaşık bin beş yüz kalem ürün satıyoruz.
Aynen öyle.
Yani bunu hiçbir ilde gidip görüp alabileceğiniz bir mağaza yok.
Doğru söylüyorlar bu arada. Hani şimdi biliyorsunuz arkadaşlar ben e, bir karavan firmasında çalışıyorum. E, Yatek aynı zamanda bizim de toptancımız.
Evet.
Yani biz birlikte iş ortağıyız, birlikte çalışıyoruz. O yüzden hani gerçekten bin beş yüz kalem diyor, hiç mübalağa yok arkadaşlar. bin beş yüz kalemden fazlası vardır, eksiği yoktur yani. Hani bu arada sözü koparttım ha.
Aynen.
Vallahi bak Nail abi söz verdi. Senin, senin ağzından da alırım, benden gelenlere <laughs> rota hazırdan geliyorum derse bir şeyler yaparsınız artık abi. Ben anlamam.
Tamam, sıkıntı yok. <laughs>
Heh, tamam. Hüsnü abiden de koparttık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben kaçıyorum artık. Yeter ya bu kadar. Kaliforniya'nın güzelliğine bakın ya. Vay be. İçerisinde doğru düzgün motokaravan olmayan bir karavan fuarı gezdik arkadaşlar. Memnun muyum? Değilim.
Ben çekme karavancı değilim. İçeriye motokaravan görmeye gidiyorum. Yeni karavan teknolojileri görmeye gidiyorum. Kim ne kullanmış, nasıl tasarımlar yapmış, iyi mi, kötü mü, fiyatları ne, bunları görmeye gidiyorum ama ne yazık ki bunların hiçbirisini göremedim arkadaşlar. İçerisi ee, çekme karavan ve ne yazık ki kafeterya, hamburger, hamburger, fast food ürünleriyle dolu. Valla ee, yani bu karavan fuarı sanırım çekme karavan firmaları için düzenlenen bir fuar olmuş. Üzücü. Çünkü hiçbir bilgiyi size veremedim. Çekme karavanları da gezmek istemedim arkadaşlar. Yani ne bana hitap ediyor, e bana hitap etmeyen şeyleri de çekmek istemiyorum açıkçası. Kısacası işin özü şu. İlgilendiğim alan, yani motokaravanlar hakkında doğru düzgün bir bilgi edinemedim. Yeni teknolojileri öğrenemedim. Ee, yeni tasarımlar göremedim. İlgi çekici hiçbir şey bulamadım. Onun dışında ya tek karavan malzemeleri olmasa e, ve karavanıma birazcık alışveriş yapayım desem gerçekten e, malzeme alabileceğim, aksesuar alabileceğim hiçbir firma yoktu. Göremedim yani hani. Onun dışında eskiden ne kadar güzel mesela Decathlon vardı. Onlar bile stand açmamış. Tiny House, çekme karavan ve işte birkaç tane motokaravan firması dışında başka hiçbir şey yoktu arkadaşlar ne yazık ki. O yüzden hani e, detaylıca çekmedim. Çekme karavanın içerisine girip de aman bu böyle şu şöyle de demek istemedim sizlere. Çünkü ilgi alanım değil ee, ve bunu da kanalımda sizlere anlatmak istemedim. İzmir fuarına gelirseniz bir sonraki fuar artık nasıl olur bilmiyorum ama bu seneki fuarda ne yazık ki hiçbir şey yoktu. Hiçbir bilgi alamadığım bir karavan fuarından daha ayrılıyorum arkadaşlar. Vallahi izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Size çok fazla bir şey katamadım ama e, İzmir'de düzenlenen İzmir Karavan Fuarı'nda e, ne olup ne bittiğini kısadan da olsa göstermek isterim. E, bir yandan da bu fuarı düzenleyen e, yetkililer olur da eğer izlerlerse şayet bu videoyu, kendilerine yapıcı bir eleştiri olsun diye bu videoyu çektim. Ya onun dışında zaten video çekmeyi düşünmüyorum. İşin özü şu. Ben motokaravan görmeye geliyorum. Yeni teknolojileri e, öğrenmek istiyorum. Neler yapılıyor görmek istiyorum. Yeni tasarımlar görmek istiyorum. Lütfen ama lütfen motokaravan firmalarını da fuarlarınıza dahil edin. Bizi başka illere gitmek zorunda bırakmayın. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşürüz.